Bu arada sevgili Sayın Çelik, İstanbul Üniversiteli olarak grupla gurur duydum demiş.
Aa, çok sevindim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Demiş ki Yağız Bey grubu dünya çapında bir öğrenci topluluğu ideali olan bir grup olarak tanımladı. Öğrencilik ifadesi yaşam boyu öğrencilik olarak mı kullandı ifadesini, yoksa öğrencilik süreci bittiğinde üyelik sonlanıyor mu?
Vallahi İlker Bey, bununla ilgili biz konuşmadık. Eğer öyleyse ben de bu sene son sınıfım. Kötü olur yani arkadaşlar, öyle olmasın <laughs> lütfen. Şu an bunun bir örneği yok.
Yok, ben bunu
Ama ben şahsen bırakmayı düşünmüyorum. Dolayısıyla hayat boyu öğrenme diyorum ben.
Evet.
Evet.
Bilmiyorum arkadaşlar ne düşünüyorlar.
Hayat boyu öğrenme varsa hayat boyu gelişme de vardır, gelişim de vardır. Bir başka soru geldi bu arada. Kulübü bahsettiğiniz ulusal ve uluslararası düzeye ulaştırmak için ne gibi planlarınız var?
Şöyle, çok yüzeysel geçeceğim ama bu konuyu. Ama ne kadar yüzeysel geçebilirim? <laughs>
<laughs> Konu derin anladığım kadarıyla.
Evet. Yani şöyle yapalım. Bunu soran arkadaşımız bize özelden ulaşsın, biz onu anlatalım, olur mu?
Farklı komitelerde bulunmak ve çalışmak üyenin asıl komitesindeki çalışma motivasyonunu etkiliyor mu? Performans verimliliğini düşürüyor mu?
Ben böyle bir şeye tanık olmadım. Yani birçok arkadaşımız çünkü farklı komitelerde görev alıyorlar şu anda. Tek bir komitede değil. Bunun aksine şöyle bir avantajı da oluyor. Arkadaşlarımız aynı anda birden fazla çalışma içerisinde bulundukları için o çalışmalar arasındaki senkronizasyon da çok kolay bir şekilde sağlanabiliyor. Yani birbirinden kopuk ilerlemiyor çalışmalar. Böyle bir avantaj sağlıyor bize.
Evet.
Öte yandan arkadaşlarımız çok yönlü olarak kendini geliştirme fırsatı buluyorlar yaptığımız etkinliklerde, çalışmalar sayesinde. Ben böyle avantajlarını gördüm.
Aynen.
İş aksaması gibi durumlar söz konusu olmuyor. Aksine zaten aslında komitelere ayrılmış olsak da, farklı çalışma grupları halinde çalışıyor olsak da ortaya bir iş geldiği zaman gerektiği noktalarda bütün arkadaşlarımız zaten komite ya da çalışma grubu ayrımı yapmaksızın desteklerini sonuna kadar sağlıyorlar. Yani buradan yola çıkarsak eğer zaten aslında herkesin evet bir çalışma grubu ve komitesi varken aslında kimsenin de bir çalışma grubu ve komitesi yok topluluk içerisinde. O sınırlar çok keskin değil İlker Bey.